Sana bir bilmece daha soruyorum.
Artık kendi kendine sorsan.
Bıkmış. <laughs> Kendime ben nasıl sorayım?
Yoruldum ama çok fazla.
Dur. Geliyor.
Gelsin.
İncecik belli, elimin eli.
Hı. Parmak.
Değil.
Elimi.
İncecik belli, elimin eli. İşimize çok yarar. Yemeklerimizde olmazsa olmaz.
Gerçek.
Metalden yapılıyor.
İncecik beli.
İncecik beli, elimin eli. Onda da böyle parmak gibi yapmışlar onu da. Her yemekte var. Kahvaltıda, yemeklerde.
Kahvaltı türden bir şey o zaman.
Değil, yiyecek bir şey değil. Yemene yardım eden bir şey.
Çatal.
<laughs>
Nasıl bir soru?